Çok büyük bir öneme sahip olan teknoloji kavramını tüm gönlümle destekliyorum. Ve bütün dünyada ve özellikle ülkemizde teknolojinin hep bir adım önde olmasını diliyorum. Benim 2012 yılının yaz ayında bu projeye katılmaya karar vermemdeki en büyük etken nükleer teknolojiyi ülkeme kazandırmaktı. Ve şu an 2 yıldan beri bakım ve onarım biriminde nükleer fizik uzmanı olarak çalışıyorum. Bulunduğum birim nükleer santralde güzel bir yapbozun onlarca parçasından sadece bir tanesi. Belki şu şekilde sorular olabilir. Henüz santral devreye girmedi. Nasıl bir bakım ve onarımdan bahsedebiliriz diye. Yalnız şunu söylemek isterim. Dünyadaki bütün nükleer santrallerde olduğu gibi Akkuyu nükleer santralinde de planlar birkaç yıl ilerisi için yapılır. Ve şu an benim bulunduğum birimin asıl sorumluluğu Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin bakım ve onarımını gerçekleştirmek. Onun dışında şu an meşgul olduğumuz işler ise sahaya teslim edilen ekipmanların Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Rus ve Türk standartları ve yönetmeliklerine uygunluğunun kontrolünü sağlıyoruz.
<laughs> Daha ne olsun, daha ne olsun diyorsunuz Yusuf Kılıç. Peki yaptığınız işten memnun musunuz? Bir gelecek öngörüyle girmişsiniz bu mesleğe ve şu anda o öngördüğünüz durumun içindesiniz ve bilfiil çalışıyorsunuz. Hem beklentiler karşılandı mı onu sormak istiyorum. Hem Akkuyu Nükleer